Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma ve videoma umarım herkes iyidir. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum ve tekrar yepyeni bir açılımla sizlerle birlikteyim. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi seninle ilgili hangi niyetlerde diyeceğiz. Yani seninle ilgili ne yapmayı düşünüyor? E, hali hazırda e, durumunuz neyse o şekilde mi kalacak? Yoksa farklı bir evreye, farklı bir duruma geçiş yapacak mısınız? E, bunu anlamaya çalışacağız, yorumlamaya çalışacağım dilim döndüğünce. Umarım sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun. Tabii ki sizler de abone olmayı unutmayınız lütfen. Çünkü abone olan arkadaşlarım içindir bu açılımlar. Beğeni yapan, yorum yazan, abone olan arkadaşlarım tüm niyet ve enerjilere dahildir. Her zaman olduğu gibi bu, bu saatten sonra da e, tabii ki dahil olmaya devam edeceklerdir. Bunun dışında süper teşekkür bölümü var. Oradan da bana dilediğiniz şekillerde katkıda bulunabilirsiniz. Ve üyelikler var. Onları da hatırlatayım. Sinemce Tarot ana sayfasına girerek e, hemen alttaki başlıklardan şöyle kaydırarak e, sola doğru topluluk bölümünü seçiyorsunuz. Ve topluluk bölümünde belirtmiş olduğum linke tıklıyorsunuz arkadaşlarım. Orada sizlere üç seçenek sundum. Bu üç seçenekten istediğiniz bir tanesini seçerek size özel açılım tadında dilediğiniz konularda, istek konularında e, videolar e, izleyebiliyorsunuz. E, bunu da tabii ki değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü özel açılımda sadece bir tane konuda açılım alıyorsunuz. Ama burada üye olduktan sonra e, istediğiniz kadar e, değişik konularda video e, izleyebiliyorsunuz arkadaşlarım. Çok daha avantajlı, e, değerlendirmenizi tabii ki arzu ederim. Evet, haydi bakalım şimdi güzel bir şekilde konsantre olalım ve açılıma başlayalım. Tam da şu anda beni dinleyen arkadaşım, neyi duyman gerekiyor? Evet, yuva kartı geldi. Ev durumun bir taşınma ya da evde yaşayanlarla ilgili bir değişim neticesinde iyileşiyor dedi. Evet, hadi bakalım inşallah bu şekilde olsun sizler için arkadaşlar. Peki bu kişinin niyetlerine geçmeden önce bu insanın genel bir ruh halini alalım mı? Şu anda, tam da şu anda bu video çekilirken bu insan neler yapıyor, nelerle uğraşıyor? Kafasında ve zihninde neler var? Bir bakalım arkadaşlar. Evet. Evet, uyanmamış diyor. İlk kartımız uyanmamış. Bakın bu kişi bazı konularda hala daha uyanmamış arkadaşlar. Evet. Çok gururlu ve egolu bir insan. Ya her zaman böyle ya bu dönem böyle. Ee, ama uyanmamış diyor burada arkadaşlar. Evet.
Evet, odaklanma konusunda bir uyanmama durumu var. Yani bu odaklanmak ne olabilir? Size karşı odaklanmak olabilir. Ee, herhangi bir ilgi alanına odaklanmak, aileye odaklanmak. Yani odaklanmak aslında çok güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü odaklandığınız işte e, bir başarı meydana geliyor. Ya da odaklandığınız bir ilişkide daha fazla verim alıyorsunuz. Dolayısıyla bu kişi şu anda maalesef ki odaklanma konusunda sorun yaşayan e, ve odaklanamayan, e, uyanmayan biri. Bazı konularda uyanmıyor. Niye? Çünkü dikkatini vermiyor. Dikkatini vermediği için işte e, işle ilgili problem yaşıyor. Dikkatini vermediği için sizinle ilgili gözden kaçırdığı şeyler oluyor. Başarısız oluyor, mutsuz oluyor. E, böyle bir durum, böyle bir tablo var maalesef ki arkadaşlar. O yüzden de bu insan şu anda köklenemiyor. Ben size söyleyeyim. Yani bu insan çok canlı bir enerjide değil, çok e, köklenmemiş. Evet, belki hayatı çok hareketli. İş hayatı olur, sosyal çevresi olur ama yine de köklenemiyor yani insanlarla. Kalabalığın içinde tek başına avare avare geziyor olabilir. Evet, e, köklenemiyor yani. İstediği o canlılık, istediği o aşk, istediği o tutku yok. Arkadaşlar her anlamda olabilir. E, bunu verdi. E, ve e, şunu söylüyor. Diyor ki e, dişil enerjisi de biraz yüksek arkadaşlar. Bir belirsizlik ve korkular var hayatında. Korunmak istiyorum ve korumak istiyorum aslında diyor. Anlaşılmak istiyorum diyor. Evet, çok saf bir şekilde bunu istiyor aslında arkadaşlar. Yani e, bu kişi gelişimini henüz tamamlamamış, hayatın başında biri olabilir. Ya da yaştan bağımsız bir şekilde e, fikirleri böyle çok toy e, olabilir arkadaşlar. Ama bu insanda bir masumiyet var. Anlaşılmayı bekliyorum diyor. Özellikle de e, korunmak, korumak. E, evet bu isteklerim var diyor. Beni de korusunlar, beni de gözetsinler diyor. E, ama bu konuda demek ki bulunduğu çevrede bir belirsizlik var. Onda korku yaratan, tetikleyen durumlar var. Yeterince anlaşılamadığını düşünüyor olabilir. Ya da kendi enerjisi e, gibi insanlarla, e, o enerjide insanlarla aynı ortamda bulunmuyor olabilir. Bu da onu bayağı zorluyor arkadaşlar. Çünkü duygusal biri, dişil enerji de yükselmiş. Ve bu kişi arkadaşlar e, ne yapıyor biliyor musunuz? Biraz ailevi konularla ilgili maalesef ki takıntıları var. Ailesine çok bağlı biri olabilir bu kişi. Aileyle ilgili mevzuları şu anda kafasına çok takıp dönüp dönüp dolaştırıp düşünüyor olabilir. Ee, biraz bunu verdi. Ve iki tane burç verdi. Biri Koç, biri de Boğa burcu. Aklınızdaki kişi ya da siz bu burçlardan biri olabilirsiniz. Tabii olmak zorunda değilsiniz. Bir ayrıntı olarak verdim. Ee, ve bu kişi e, arkadaşlar sonbahar aylarından bu yana maddi konularla ilgili kendini güçlendirmeye çalışıyor. Kendine bir yol açmaya çalışmış. Belli bir yol kat etmiş. Ama yine de böyle gurur yaptığı, ego yaptığı durumları var arkadaşlar. Ee, evet, her zaman böyle biri olabilir ya da şu anda belki böyle biri. Sanki şey de var burada, yani e, bu sonbahar aylarından bu yana kimseye muhtaç olmayacağım, kendi ayaklarım üzerine basacağım.
Kendi işimde, gücümde, kendimi, kendi yolumu seçeceğim, o yolda gideceğim gibi bir niyete gelmiş. Ve pek çok yaşadığı deneyim de bu insanı bu aylardan itibaren olgunlaştırmış olabilir. Özellikle maddi temaları verdi. Bu konularda çok gururlu, egolu bir insan. Evet. Ve arkadaşlar aslında eril enerjisini yükseltip gerçekten karşılıklı söz verdiği, kendini adadığı bir ilişki içinde olmayı da istiyor. Evet, böyle de bir durum var. Ama maalesef affetmekte çok zorlanan biri. İkili ilişkilerde, günlük hayatta affetmeyi bilmediği için ya da çok zorlandığı için ya da bir şeylere çok takılı kaldığı için, takıntı yaptığı için böyle bir şeyi var çünkü. Zihinsel yapısı var. Belki de bu konuda şu an yol kat edemiyor. Ve bu kişinin standartları çok yüksek olabilir arkadaşlar. Ee, ve bağımlı bir karakter olabilir. İki kartta da sanki bana bunu çağrıştırdı. Bağımlı, takıntılı ama bir o kadar da bunu belli etmeyen, bunu sanki böyle ikinci bir kişilik maskesi gibi kendinde taşıyan biri olabilir. Yani dış dünyaya verdiği e, izlenim, e, umursamıyorum, takmıyorum, işte umurumda değilsin ya da umurumda değiller şeklinde. Ama ikinci bir e, kişiliğe baktığımızda bu kişide bir takıntı, bir e, saplantı, bir bağımlılık e, faktörü var. Belki de bu bağımlılığa düşmemek için ikili ilişkilerden kaçıyor olabilir. Çünkü vazgeçemeyebilirim. E, bu da beni gerçekten çok zor bir duruma düşürür. E, o yüzden bunu yapmayayım diyor arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. E, evet, egoyu burada da verdi. Her iki kartta da bir ego durumu söz konusu. E, inatlaşıyor olabilir etrafındaki insanlarla. Evet, bir hareket var. Hiç olmadığı kadar hareketli bir dönemden geçiyor olabilir. Ee, inatlaşıyor arkadaşlar. Böyle bir inatlaşma da var. Ya kendi kendiyle inatlaşıyor, kendini dolduruşa getiriyor. Yapmayacağım, etmeyeceğim, kendimi tutacağım şeklinde. Ya etrafındaki insanlarla inatlaşıyor ya da her ikisini birden tabii yapıyor olabilir. Ama burada ikili ilişkilerde de bir inat var gibi gözüktü bana. Yani e, hiç inat etmeden böyle eril enerjinin o hareketiyle, aksiyonuyla hareket etmek yerine bu kişi sanki inat ediyor, yani söz vermemek için, adım atmamak için, o elden tutmamak için. Evet, çok ilginç. Bu şekilde geldi. Peki. Sizinle ilgili durumuna bir bakalım. Acaba sizinle ilgili durumlarda neler var? Arkadaşlar. Sizinle ilgili.
Evet, bir yıkım yaşadıysanız bir kere bundan çok pişman arkadaşlar. Bakın uyanmamış kartını burada da verdi. Yani bu kişi sizinle alakalı süreçlerde de belli ki uyanmamış. Zaten söylemiştik yani ikili ilişkiler, maddi konular, yani burada bir uyanmamışlık durumu söz konusu. Hala uyumaya devam ettiği durumları var. Gözünü kapattığı durumları var. Görmezliğe geldiği e, durumları söz konusu arkadaşlar sizinle alakalı. Fakat her ne kadar uyanmamış olsa da bu kişi yine de içten içe bir şeyler yapmak istiyor mu? Kesinlikle yapmak istiyor. Ee, bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ama bu insanın maalesef ki biraz fırsatçı bir yanı var. Evet. Ee, inatçı bir insan. Burada yine verdi. Sizinle alakalı da bir fırsat bekliyor olabilir bu insan. Yani e, uyanmamış bir insan belki onun e, tetiklenmesine sebep olacak. Belli bir oranda gözünü açmasına sebep olabilecek bir fırsat sanki hani bekliyor gibi sizden. Bu olabilir. Ee, bunun dışında da e, arkadaşlar e, bu kişi biraz kendini size iyi göstermeye çalışan biri de olabilir. Maddi anlamda çok güçlüyüm, çok imkanlarım var şeklinde size kendini çok güzel yansıtmaya çalışan ama bu gerçek olmayan biri de olabilir arkadaşlar. Yani gerçekte maddi durumu böyle değildir ama size kendini bu şekilde ispatlamaya, yansıtmaya çalışıyordur diyebilirim. Ve aranızda bir şeylerin sonlandığını fakat sonrasında çok daha güçlü bir şekilde e, sağlam bir temel atıldığını söylüyor. Bakın bunu siz biliyorsunuz ama burada diyor ki biz aslında onunla bir bitiş yaşadık ama ardından çok daha güçlü bir şekilde bir araya geldik ya da bir araya geleceğimizi biliyorum diyor. E, bu kişiyle birkaç kez ayrılmış ve tekrar bir araya gelmiş olabilirsiniz. Belki ona e, işaret ediyordur burada. E, dediğim gibi bir kısmınız e, bir bitişin ardından tekrar bir başlangıç yapmışsınız çok sağlam bir şekilde. Ee, ve sonrasında da belki bu kişi size kendini çok daha güzel, çok daha olgun, çok daha maddi açıdan yeterli göstermeye çalışıyor olabilir. Bir kısmınız arasında maddi anlamda alma verme ilişkisi olabilir. Ee, bu da bir döngüye girmiş olabilir. Belki bundan da bahsediyor. Belki bundan dolayı yaralanmış olabilirsiniz. Ee, bir bitiş meydana gelmiş olabilir bir kısmınız için. Yani türlü türlü senaryolar var. Hepsini söylüyorum. Ee, uygun olanı alınız arkadaşlar. Ee, ve bu kişi aslında yaz aylarından bu yana e, sizi daha çok tanımaya çalışmış ya da sizi daha çok tanıdığını söylüyor olabilir. Yani özellikle e, tanıdıkça sizden yardım almak isteği bu insanda uyanmış olabilir. Sizi tanıdıkça size yardım etmek, sizin yanınızda olmak, size destek olmak niyetine gelmiş gibi gözüküyor arkadaşlar.
Yeterince tanımadıysanız birbirinizi daha fazla tanımalıyım, daha fazla onun yanında olmalıyım gibi bir hissiyat, bir yükselme meydana gelmiş. Sizinle sosyalleşmeyi çok istiyor aslında bu insan arkadaşlar. Sizinle hareket etmek, sizinle bir yerden bir yere gitmek, sizinle bir şeylerin sonuçlanması, güzel verimler almak, coşku içinde olmak, eğlenmek, yükselmek e, ve bir kısmı için birlikte dinlenmek. Bakın bunlar, bu temalar da söz konusu. E, bunları da burada verdi ve burada merkezde olmak diyor arkadaşlar. Bu kişi aslında şu anda tam da sizinle her ne kadar bir geçiş döneminde olsak da e, keşke onunla e, aynı yerde olsaydık diyor. Evet, belli ki bir geçiş dönemi var. Şu anda her iki tarafta kendi hayatında farklı farklı evrelerden, zorluklardan geçiyor olabilir. Belki bu manada birbirinize çok fazla destek olamıyorsunuz, vakit ayıramıyorsunuz. Aslında burada kişi e, bu durumdan sıyrılıp e, birbirimizin hayatında merkezde olmayı çok istiyorum diyor arkadaşlar. İçsel anlamda bu enerji çok yükselmiş ve bu kişi sizinle olan diyaloğunda dış etkenlerden bağımsızlaşmayı da istiyor. Yani diyor ki o benim için çok seçkin bir insan, özel bir insan. Her zaman herkesin karşısına çıkamayacak şekilde özelliği var. Her anlamda bana sahip çıktı, her anlamda benim yanımda oldu. Ve ben artık dış etkenlerden bağımsızlaşmayı istiyorum diyor arkadaşlar. Ve bu manada da belki çok daha sizin merkezinizde olmak istiyor. Sizi kendi merkezine almak istiyor. Böyle içsel bir enerji yükselişi var bu insanda. Ve bu kişi doğru kararlar alamadığı için sizinle alakalı inanılmaz derecede bir pişmanlık söz konusu. Belli ki bir takım yıkımlar yaşadığınız, bir kısım ayrılmış olabilir, bir kısım hiç umulmadık anda bir yıkım yaşamış, bir kayıp vermiş olabilirsiniz. Ee, bu konuda bir farkındalık var arkadaşlar. Bu konuda e, doğru kararlar veremediğinin farkında, belki çok duygusal davrandı, belki sabretmedi, belki bir anda öfke patlamasına sebep oldu. Bunun farkındalığı var arkadaşlar ve bu yüzden diyor ki aradaki o bolluğu, bereketi, o enerjiyi e, yerle yeksan ettim. Evet, yıktım. Çok pişmanım diyor. Çok utanıyor ve pişmanlık hissediyor. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Ee, ama işte bunu yapmasının sebebi bu kişinin tam olarak uyanmamış biri oluşu. Yani kendini bulmamış, kendini keşfetmemiş biri olması Türkçe mealiyle. Uyanmamış. İkili ilişkilerde uyanmamış biri olabilir. Ee, karşısındaki insana nasıl davranacağını bilmeyen biri olabilir. Hatta bu kişi belki ailesine ve çevresindeki insanlara bile bu şekilde yaklaşıyor olabilir. Yani böyle paldır küldür, nerede ne yapacağını bilmeden, nasıl oturup kalkacağını bilmeden böyle biri de olabilir arkadaşlar. Biraz gizemli bir yanı da var. Kendisini sizden saklamış duygularda bu da var. Yani siz bu kişinin nerede çalıştığını, ne yaptığını, hangi işlerle meşgul olduğunu, çevresini hiçbir şekilde öğrenememiş olabilirsiniz. Ee, bunu da biraz uyanmamışlığından dolayı yapıyor yani. Neden? Ee, çünkü bilmiyor yani bir insana açık olmak e, gerektiğinin ne kadar önemli olduğunu bilmeyen biri belli ki. Kendisini açması gerektiğinin, e, bir şeyleri paylaşması gerektiğinin, E, kendi özelini tabii ki anlatması gerektiğinin e, bilincinde olmayan biri. E, dolayısıyla bu manada bir fırsat bekliyor belki de. Evet, bir fırsatçı yanı da var. Yani kötü olarak algılamayın bunu. Sanki sizin tarafınızdan onun ayağına bir e, fırsat gelsin diye düşünüyor. Evet, burada iki tane burç verdi arkadaşlar. Birisi balık, biri de boğa. Bunu da bir detay olarak veriyorum. Aklınızdaki kişi ya da siz bu burçlardan biri olabilirsiniz ya da e, doğum haritasında bu etkiyi alan e, bireyler olabilirsiniz. Ve e, sizinle ilgili durumlarda şunu söylüyor arkadaşlar. Aslında bir tarafı çok azimli, çok e, net bir şekilde güçlü isteklerle size gelmek istiyor ki size karşı e, isteği çok fazla, yani arzuları çok fazla, tutkuları çok fazla, öyle söyleyeyim. Ama bir taraftan da geldiğinde bir takım sözler vermesi gerektiğinin farkında ya da sizin bir takım sözler, bir takım vaatler beklediğinizi düşünüyor. Ve bundan dolayı da bunu e, yapamayacağını düşündüğü için şu anda bir yalnızlık, bir içe dönüş, bir uzaklaşma durumu içinde olduğunu belirtiyor arkadaşlar. Yani evet, kendimi yalnız hissediyorum. Evet, ondan uzak olduğumda e, bir tarafım eksik hissediyorum ki çünkü ona karşı çok yoğun istek ve arzularım var. Güçlü hisler bunlar, güçlü bir bağ var aramızda ve onda da inat etmek istiyorum. Yani onda kalıcı, stabil biri olmak istiyorum ve hatta öyleyim. Ama bir takım beklentilere girer mi ya da bir takım istekleri olur da ben bunları karşılayabilir miyim şeklinde düşündüğüm için kendimi şu anda yalnızlıkla e, terbiye ediyorum ya da işte yalnızlığımı yaşıyorum. E, çok da bu dünyadan çıkmıyorum ona karşı diyor olabilir arkadaşlar. Evet, böyle bir e, durum açığa çıktı sizinle alakalı. Peki niyetlerinde neler var? Yani bu kişi sizinle ilgili neler yapmak istiyor? Bir de buna bakmış olalım. Açılımın son bölümünde. Sizinle ilgili neler yapmak istiyor? Niyetlerinde neler var? O kupa ikilisi çok güzel. Güven ve uyum istiyorum diyor. Bir bakalım. Sizinle ilgili niyetlerinde neler var? Sizinle ilgili niyetlerde neler var?
Evet, şimdi arkadaşlar e, iletişime geçmek istiyor. Niyetlerinde bu var ve bu iletişimle birlikte size engel olan durumlarla ilgili bir mücadele içine girmek istiyor. Bunu ya size belirtecek ya da iletişime girerek aslında bu mücadele etme durumuna hazır olduğunu size davranışıyla da belirtecek olabilir. Ama burada bir iletişim var arkadaşlar. Çünkü aranızda sezgisel bir hissetme durumu olduğunu söylüyor. Bu manada da sizinle iletişime geçtiğin, geçtiğinde kendisini çok rahatlamış hissettiğini ve sizin de ona o güveni ve uyumu verdiğinizi ya da verebileceğinizi söylüyor. Yani kısacası biz konuşursak bir şeyleri aşabiliriz. Ee, belki başka çiftler bir şeyleri konuştuğunda kavga ediyor ya da çözüme ulaştıramıyorlar ama biz konuşarak onunla her şeyi halledebiliriz. Dolayısıyla bizim mutlu bir beraberlik e, yaşayabilmemizin altındaki en temel sebep ya da bu potansiyelin olma sebebi güzel bir iletişim diyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu kişi sizinle ilgili ileriye dönük planlar yapabilir. Kupa ikilisinde bir, ar- bir araya gelme durumu da vardır. Siz bu insanla yüz yüze bir buluşma içinde olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu kişi eski alışkanlık ve tutumlarından maalesef ki e, kurtulamayan biri ise, davranış ve düşüncelerini değiştirmekte çok zorlanan, bir takım kalıplara ve normlara çok bağlı kalan bir insansa, hatta çevre değiştirmekte, ailevi bir takım durumları değiştirmekte çok zorlanan, kendini güncellemeyen, yenilemeyen biri ise, bakın büyücü kartıyla birlikte bunda da bir düzelme olacak gibi gözüküyor. Çünkü belli ki bu kişi uzun süredir gelişmeleri sessizce izlemiş, dengeyi sağlamaya çalışmak adına belki ya da başka sebeplerden dolayı bir inzivaya çekilme durumu olmuş. İşte dolayısıyla kişi kendini değiştiremediği konularda bu eski alışkanlık, rutin, tutum, davranış ne derseniz deyin, e, düşünce kalıpları bununla alakalı bir değişim istiyor. E, bu konuda bir gaza gelme durumu olacak gibi arkadaşlar ve büyücü kartında da biliyorsunuz iletişim çok önemlidir. Bana kalırsa bu insan aranızdaki iletişime çok güveniyor ve konuşarak aşamayacağımız hiçbir şey yok diyor. Bu manada da sizinle önce iletişime geçmek ve sonrasında da yüz yüze buluşma niyeti içinde. Aynı zamanda bu kartımızda ruhsal bir e, tamamlanma durumu vardır. Yani siz bu insanla ruh eşi olabilirsiniz ya da bu insan e, ruh eşi olduğunuzu düşünüyor olabilir. Yani benim ruhumu tamamlayan insan aslında o e, ve ben başkalarında bulamadığım o güveni, uyumu, tamamlanmışlık hissiyatını onunla hissediyorum e, deyip sizinle geleceğe dönük planlar ve konuşmalar yapabilir arkadaşlar. E, ve bunun dışında da e, bu kişi eğer kendini çok fazla korumaya alan biri ise e, bu konuyla alakalı da bir düzelme gözüküyor.
Arkadaşlar yani her iki tarafında kazandığı bir ilişki istiyor bu insan anladığım kadarıyla. Yani kendimi koruduğum, geri çektiğim, sürekli tetikte olduğum, sürekli her şeye bir cevap yetiştirdiğim bir ilişki yerine, e, yerine her iki tarafında kazandığı, yani kazan kazan e, anlayışıyla ilerleyen, uzun vadeye yayılan, uzun vadede e, önümüzü gördükçe yeni planların yapıldığı, önümüzü gördükçe yeni yeni planların e, hayata e, konduğu bir ilişki istiyorum diyor arkadaşlar. E, ve e, kılıç dokuzlusu ve onlusuyla birlikte e, bir süreci kapatmak istiyor. Bu süreçte nedir? E, birbirinizi kaybettiğinizi düşünüyorsanız eğer bu sürecin bitmesi, vicdan azabı ve yalnızlık çektiğiniz süreçler varsa, her şey ters gidiyor, gözyaşı döküyoruz, ümitsizliğiz, ümitsizlik içindeyiz, artık bu işten e, bir şey olmaz diyorsanız bu manada e, negatif durumların ortadan kalkmasını istiyor ve sizinle köklenmek istiyor bu kişi anladığım kadarıyla arkadaşlar. Bir iyileşme dönemi, sonrasında bir köklenme, bir canlılık, hareketli bir döneme geçiş istiyor anladığım kadarıyla. Bu durağan enerjiyi e, kırmak istiyor gibi gözüküyor. Ve aynı zamanda da e, bu kişiyle eğer biten bir ilişkiniz varsa kesinlikle tekrar güçlü bir başlangıç yapmak istiyor arkadaşlar. Çünkü eril enerji anlamında e, öne çıkması gerektiğini anlamış ve bu manada da bir eril enerjiye yakışır şekilde güçlü bir başlangıçla, e, bir kılıç kralı enerjisiyle hakikatler e, peşinde giderek gayet disiplinli, gayet e, kendi otoritesini ve liderliğini de koruyan e, ama bir o kadar da size değer veren, bir o kadar da sizin o imparatoriçe duruşunuza e, katkıda bulunan ve onu e, gerçekten taşıyabilen bir modda size gelmek istiyor arkadaşlar. E, Evet, yine stratejik düşünmeye devam edebilir bu kişi. Belki bu insanın mantığından sıkılabilirsiniz, yorulabilirsiniz ama burada bir değer verme durumu var. Artık sizin e, duruşunuza, e, sizin karakterinize, sizin istek ve beklentilerinize uygun davranmak isteyen e, bir e, pozisyonda tam bir eril enerji gibi gelecek ve çok daha güçlü bir başlangıç yaşayacaksınız. Dediğim gibi bir bitiş yaşandıysa çok daha güçlü bir şekilde gelmek istiyor aklınızdaki insan. Evet, inşallah hepiniz için de böyle olsun benim güzel arkadaşlarım. Evet, haydi bakalım Rumi bize neler söyler? İki tane cümle alalım Rumi'den. Evet, biri ölüm kartı, mezar cenneti gizleyen bir perdedir diyor. Yani bir takım bitişler belki de çok daha güzel başlangıçları temsil ediyor olabilir diyor. Yani aslında son kartla koordineli geldi. Bu kişiyle biten bir durumunuz varsa çok daha güzel bir şekilde başlayabilir. Aslında buradan bu da çıkıyor.
Ve diğer bir kart, Allah baldan bir ev inşa etmesi için araya bilgi kapısını açar. Evet, yeter ki siz isteyin arkadaşlar. Yani Allah e, o gücü, o dayanıklılığı, o duyguları, e, o düşünüş tarzını aslında insanlara vermiştir. E, geriye kalan, e, insana kalan yani düşünmek, e, nerede nasıl davranacağını bilmek e, ve kimi yerde duygularla, kimi yerde düşüncelerle, e, mantıkla hareket etmeyi bilmek aslında. Her şey denge diyoruz. Tüm dünya, tüm evren bir denge üzerine kurulu. Dolayısıyla günlük hayatlarımızda da belli bir denge içinde olmak önemli. Ve tabii ki bilgi sahibi olmak, farkındalık sahibi olmak, öncelikle kendimizi eğitmek ve geliştirmek her şeyden çok daha kıymetli diye düşünüyorum. Daha çok okumak, daha çok araştırmak, mümkünse daha çok seyahat etmek insanları geliştiren durumlar arkadaşlarım. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.